Maalesef bizim Türk insanında şahsiyet gelişmiyor çok. Çok çocuk kalıyor insanlar. O sorumluluk duygusu, farkındalık daha çok ailevi nedenlerle gelişmiyor. Zengin ailelerde genelleme yapıyor. Parayla her şeyi elde etmeye alışmışlar. Daha fakir kesimde ise çok ezik yetişiyorlar. Çünkü her şey komut şeklinde onlara veriliyor. Hiçbir zaman açıklama yapılmıyor. Mesela oğlum Vedat işte ona dokunmayacaksın. Yani niye dokunmayacağım falan anlatmıyor da bilmiyor. Eğitim sistemi de öyle, aile sistemi de öyle gelişiyor. Onda da şey gelişmiyor. Ee, yine o sorumluluk duygusu, içselleştirmek, kendi kabahatini kabul etmek falan. Bunlar gelişmediği zaman doğal olarak insanlar etkilenmeye çok açık oluyorlar. Yani hemen taklitçi oluyorlar başkasına ve bir şey kaçırdıklarını düşünüyorlar. Onları manipüle etmek de çok kolay oluyor her açıdan. O yüzden belli şeyler çıkıyor ve hemen geçiyor. Kişilik, şahsiyet geliştikçe kendi doğrularını biliyorsun, ne sevdiğini biliyorsun, kendinin farkındasın. Dışarıdan pek etkilenmiyorsun. Bizde ise mesela insanlar, ben çok biliyorum, işte kızlarla tanışırdı. Kız ilk arkadaşlarına sorardı işte Vedat'ı nasıl buldun? Ya beş para etmez maymun gibi herif dese mesela mahvoldun yani. Kız ondan sonra ağzında kuş tut, tamam mı, şey yarandıramazsın. Biri çok iyi dese falan yani çok beğendik, değerin artar. Çünkü kendi değerlerinin farkında değil. Kendi ne istediğini çok iyi bilmiyor. O yüzden biz böyle yaptığımızın doğru olduğunu teyit ettirmek istiyoruz başkasına. Kendimiz emin değiliz ne verdi. Hep başkalarını onaylatacağız. Böyle bir ülke manipülasyon çok açık ve özellikle sosyal medyayı kullanarak çok kolay bir şekilde wow yaratıyorsun.